Ama Fenerbahçe'nin forvetleri, işte orada Oktay'a katılıyorum, basıp gidecek forvetler değil.
Ben bugün bir haber aldım Onur abi. Bilmiyorum. yüzde doksan dokuz doğru deniliyor. Dün de yazdı gerçi Eto İspanya'dan arkadaşımla konuştum. Eto bitmiş.
Ha, Fenerbahçe'ye geliyor.
Bitmiş.
Hayırlısı olsun.
Bitmiş. Evet. Eto çünkü İspanya defterini kapatmış bu ırkçılıktan dolayı.
Evet, çok rahatsız orada.
Ee, Eto büyük bir ihtimalle bu Şampiyonlar Ligi'nin gelecek parası da hatta hepsi hazırlanmış, parası bile konuşulmuş.
Rakam bile konuşulmuş.
Oo, çok büyük haber.
Hepsi konuşulmuş.
Çok önemli bir haber.
Ben İspanya'dan aldım. Yani bunu da bugün aldım öyle. Eto gelmiş.
Evet, bunu buradan bir kez daha
Ba hayırlı olsun Fenerbahçe'ye.
Hayırlı olsun.
Hı-hı.
arkadaşlarımıza söyleyelim, altyazıyla da duyururlarsa e, bu son dakika gelişmesi canlı yayında stüdyomuzda.
İki oyuncu arasındaydı Fenerbahçe. Peter Crouch Liverpool'da ve e, Eto.
Evet, Eto.
Eto e, kabul etmiş.
Eto büyük bir ihtimalle önümüzdeki sezon
Eto daha uygun zaten Fenerbahçe'nin.
Kabul etmiş.
Fenerbahçe takımının formasını giyecek sevgili futbol severler. Bu konuda çok önemli bir kaynak e, Sayın Oktay Hoca'ya.
Kaynak da çok önemli de onun için yani emin misin diye iki üç kere daha sordum. Eminim deyince
Bu menajer mi yoksa
e, onun tipinde e, <laughs> biri, işi bilen biri.
İşi bilen biri anlaşılan.
Dedim ben bunu bak söylerim dedim.
Fenerbahçe'yle yakın biri belki?
Akşam hatta çıkacağım dedim. Ne demek ya söyle dedi. Bitti dedi. Bizde dedi öyle dedi. Saklı gizli bir şey olmaz dedi.
Güzel. O zaman e,
Bana da öyle dediler de mahkemelik oldum Oktay. <laughs>
<laughs> Va, bu işlerde bu işlerde bu işlerde mahkeme konulacak bir şey yok Onur abi.
bu işin mahkemesi olmaz.
Yok canım, yok tabii.
Yani sonuçta imzadır her şey. İmza atana kadar her şey olabilir.
Her şey olur, biter, döner.
Ama sözde sözde ben şahsi fikrim, benim için söz imzadan daha önemlidir.
Evet.
Doğru.
Ben hayatım boyunca vermiş olduğum sözlerin arkasında durmaya çalışan bir yapıdayımdır. Karşımdakine de o gözle davranan bir insanımdır.
Evet. Önemli olan o.
Ama Eto da şu söylediğin şeye çok uygun bir futbolcu tipi.
Eto da, Eto da, Eto da e, tanıdığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla yani e, insan profilini aldığım kadarıyla insani duyguları çok önemli.
Evet.
Buna ırkçılık, İspanya'da ırkçılık baskısından dolayı çok yıpranmış ve İspanya defterini artık kapattığını, Türkiye'de de böyle bir olayın olmadığını ona ikna etmişler.
O zaten çok yıpranmış.
Türkiye'de seni inanılmaz derecede Efsun'da hatta ve hatta e, siyahi oyunculara sempatinin e, had safhada olduğu bir ülke diye lanse edilince, evet lanse
Ama öyle gerçekten.
Evet.
edilince otomatikman bir şey oluşmuş Eto'da. E, dediğim gibi imzaya kadar her şey olabilir ama söz söz diyor verdiyse Eto söz durur.
Tabii her şey olabilir ama şu anda şu anda e, bir son dakika gelişmesi olarak verebiliriz. Eto önümüzdeki yıl Fenerbahçe'de diyebiliriz sevgili futbol severler.